Evet, şu anda e, Sayın Önder Balıkçı ile birlikteyiz. Balıkçı büyük bir organizasyonun içerisinde cumartesi günü Bandırma'da önemli konuklarımız var. Evet Balıkçı, cumartesi günü programımızda neler var?
Evet, cumartesi günü Bandırma için gerçekten önemli bir gün olacak. Ee, Türkiye'nin en önemli vakıflarından biri olan Umut Vakfı, Türkiye'de bireysel silahsızlanma ve şiddet haberleri konulu bir e, seminer düzenleyecek. Bu seminere e, ülkemizin beş ilinden e, yerel basın mensupları katılacaklar. Bu iller Balıkesir, Bursa, Çanakkale, Manisa ve Yalova olacak. E, bu seminerin Bandırma'ya e, nasıl geldiği öyküsüne de kısaca değinmek istiyorum. Umut Vakfı mütevellisi, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin eski başkanlarından Milliyet Gazetesi yazarı Nail Güreli ile ilişkilerim gerçekten çok iyidir. Her zaman onun desteğini görmüşümdür. Sayın Güreli beni bir gün aradı. Böyle bir semineri Balıkesir'de veya Bandırma'da yapmayı düşündüğünü söyledi. Hangisini tercih edeceğimi sorduğumda tabii ki Bandırma dedim. E, sağ olsun Nail Bey, e, tamam Önder, Bandırma'da yapacağız bu semineri dedi. Daha sonra Umut Vakfı e, sekreteri Ebru Hanım e, benimle koordinasyon, koordinatörü Ebru Hanım benimle temasa geçti. Ve böylece bu Bandır, e, seminerin Bandırma'da yapılmasına e, gerçekleştireceğiz. Kısaca seminer programı hakkında biraz bilgi vereyim size. Kimler katılacak? Bir defa Umut Vakfı'nın e, kurucu başkanı e, Nazire Dedeman e, Çağatay, e, bu son derece e, önemli vakıf için e, kurucu başkan. Onun bir konuşması olacak, açık konuşması. Balıkesir Valisi Sayın Yılmaz Arslan eğer gelirse açık konuşmalarından birini o yapacak. E, e, tanınmış gazeteciler var. Nail Güreli'nin e, bir konuşması olacak. Toplum sorunlarına duyarlı eleştirel gazetecilik nasıl yapılır konusunda. Dört ayrı oturumda gerçekleşecek e, seminer. Yine e, değerli bilim adamları, avukatlar var. Örneğin Türkiye'nin en önemli e, avukatlarından bir avukat Fikret İlkes ki basın konusunda son derece e, saygın bir isimdir. Onun konuşması var. E, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Yönetiminden e, Doktor Ragıp Duran'ın e, konuşması olacak. E, Recep Yaşar'ın gene Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden e, konuşması olacak. E, ve e, seminerin sonunda e, bir tartışma gerçekleşecek. Yerel medyanın şiddet haberlerine bakışı. Bu arada yerel basınla ilgili e, benim de bir e, seminer konuşmam var programda. E, sanıyorum e, bu seminer büyük ilgi görecek. seksen dolayında katılım bekliyoruz. E, Bandırmalı gazeteci arkadaşları bu seminere bekliyorum.
Evet, e, kaç kişi katılacak? Nerede olacak Bandırma'da seminer?
Yaklaşık seksen kişi e, Eken Prestij Oteli'nde saat onda başlayacak.
Ne kadar sürüyor?
on altı otuzda sona erecek. E, seminerin sonunda katılımlara birer sertifika verilecek.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.